Seni bekleyen güzellikler videosu ile beraberiz. Hadi bakalım seni ne gibi güzellikler bekliyor ve bunu melek kartlarımla yapmak istiyorum. Bakalım melek kartlarımızla size ne gelecek? Bir görelim arkadaşım. Diyor ki yüreğindeki işi yap. Yüreğindeki iş neydi? Saçım da böyle olmadı ya. Şöyle mi yapsak? Şöyle yakayı da şöyle koyalım. Kusura bakmayın, bugün saçımızı düzeltmekle geçecek gibi gözüküyor. Şöyle. Hadi bakalım. Yüreğindeki işi yap. Ve biraz bazı konuları zamana bırak. Sonrasında yüreğindeki iş için adım at. Şu anda yaptığın işten memnun olmayabilirsin. Şu anda işle alakalı sıkıntıların olabilir. Biraz zamana ihtiyacın olabilir. Ama diyor ki sen kendi yüreğindeki iş için bir adım at. Ya da yurt dışına gitmek istiyorsundur iş için, eğitim için ya da maddi durumun için. Bunun için biraz zamana ihtiyacın vardır. Bakalım başka ne gelecek? De aynen öyle. Para konuları. Şu anda beni dinleyen arkadaşım, sen her kimsen para konusuyla alakalı bir takım sıkıntıların var. Bunu şöyle bir bakalım, değerlendirelim. Aynı yerde saydım, değişemedim, bir türlü de şu anki bulunduğum hayata ayak uyduramadım diyorsun. Canan Hanım diyorsun. Aldatıldım, kandırıldım, hep arkamdan işler çevrildi. Fakat ben de sorumluluklarımı yerine getirmedim. Sorumluluk sahibi olmadım. Ya da gereken sorumluluğu işimle alakalı, kendimle alakalı alamadım diyorsun. Rüyalarından bir mesaj geliyor. Bunun için bir önderlik et diyor kart. Yani bir adım at, bir eyleme geç. Korkma, güvendesin. Sadece sevgi paydasında kal. Coşkuyla atla, bolluk bereket senin olacak dedi. Şimdi aşkla alakalı bakmak istiyorum. Şimdi aşkla alakalı bakacağımız için burada da saçımın yönünü mü değiştirsem acaba? Şöyle yapalım mı saçımızı? Şöyle. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım, burada da bu şekilde yapalım. Görelim. Şimdi aşkla alakalı seçiyorum kartlarınızı. Bakalım aşkla alakalı ne gelecek size. Hemen. Güvendesin. Affetme ve barışma yaşayacaksın. Neşeni tekrar kazanacaksın. Biraz zamana ihtiyacın var. Sevgi ışığını yay. Enerjini yüksek tut. Geçmişi şifalandır. Burada bir özgürleşilme. Sonrasında duaların kabul oluşu ve meleklerin yardımı geldi. Nefes al, üzülme dedi meleklerimiz. Ve sağlıkla alakalı dinleyen herhangi bir arkadaşım varsa onun için de almak istiyorum. Bakalım ne gelecek senin için. Bunda bir tane seçeceğim.
Kendini sev. Kendini sevmeyen başkalarını kıskanır. Kendini sevmeyen, kendini kabul etmeyen, kendini bilmeyen, ruhunu bilmeyen, kendini tanımayan başkasındaki bütün hataları görür. Çünkü hepsi kendinde var. Başkasında aradığınız bütün kusurlar sizin beyninizde ve sizde var. Başkasında aradığınız bütün yanlışlar sizde var. Başkasında gördüğünüz her şey sizde var. Bakan göz çok önemli. Bakmasını bilene. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.